Gözlem Günlüklerinin yeni bölümünden herkese merhabalar. Kayra hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum abi. Sen nasılsın?
Ben gayet iyiyim. Bugün de çok tatlı bir oyuncuyu, benim çok sevdiğim bir oyuncuyu e, inceleyeceğimiz için ekstradan keyifliyim.
Evet.
O zaman vakit kaybetmeden istersen hemen geçelim. Kimi inceliyoruz bugün?
Tabii ki.
Şöyle bir ekrana da verdiğim zaman Kiernan Dewsbury Hall. Aslında kendisi öyle çok da genç bir oyuncu değil, değil mi?
Evet.
Öncelikle onu bir söyleyelim. Şimdi ben birazcık kısaca e, bir iki bilgiden bahsedeyim. Doğum yeri, pardon doğum yeri. Doğum yeri beni ilgilendirmiyor. İngiltere, o da ayrı konu da. E, Sheffield. <laughs> o, o beni ilgilendirmiyor şu an. E, doğum tarihi altı Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz, yirmi dört yaşında bir oyuncu. Oynadığı takım Leicester City. Uyruğu İngiliz. E, öncelikle mevkisi merkez orta saha ama dönem dönem ön libero oynamışlığı da var. Biraz detaya ineriz şimdi. Beni daha çok ilgilendiren kısımlar, hemen hızlı hızlı bir iki bilgi vereyim ben. Ee, burada bir tık daha söz ekstra senden çalabilirim, rol çalabilirim.
Evet.
Ee, biraz fazla inceledim bu oyuncuyu. Şöyle bir detay vereceğim. Bir kere bir altyapı ürünü. Leicester'ın altyapısından tamamen çıkma bir oyuncu. U on sekiz, U yirmi birler e, hepsinde oynamış bir oyuncu. Dönem dönem Blackpool, Luton Town'a e, kiralık gitse de e, Leicester'da tam aslında şimdi kıymetli dönemine geldi diyebilirim ben kendi adıma. Hemen dediğim gibi bir iki bilgi vereceğim. En çok dikkat çeken konulardan biri şudur. Çok değil abi. Şu anda biz e, bu videoyu çekerken dört Ocak iki bin yirmi üç. Bundan iki yıl önce mi oluyor? Doğru, iki yıl önce oluyor. Yo, bir yıl önce oluyor. Çünkü yirmi üç Aralık iki bin yirmi bir, bir, bir yıl değil mi?
Aynen yaklaşık bir yıl.
Doğru. Yani on üç ay falan oluyor.
Evet.
Abi değeri iki milyon bu çocuğun. Ama üç Kasım iki bin yirmi iki itibariyle değeri yirmi milyon. Yani e, burada bir ona katlama gibi bir rakamdan bahsediyoruz. E, bu tesadüf değil bu arada. Dediğim gibi oyuncuyu izleyenler zaten şu anda bence özellikle iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunu izleyen insanlar e, Dewsbury Hall'u zaten dikkat çektiğini görüyorlar. Bu sezonda çok iyi başladı bence. Ben hemen e, pası sana vermeden önce bir iki kendim bilgi vereyim.
Evet.
Ondan sonra e, daha detaylı zaten şeye geçeceğim.
Tabii ki.
Şöyle bir ekrana da şey getireceğim. İzninizle hemen hallediyoruz. Bir saniye. Şöyle yaptık. Burada en çok dikkatimi çeken konulardan biri benim. Ee, Blackpool'a iki bin yirmi ikide, e, iki bin yirmide kiralık olduğu dönemde de mesela oynadığı verimli dönemler var. Dakikaları ekranda gösteriyorum. Luton Town'da çok net bir şekilde çok verimli oynadığı bir dönem var. Yani otuz dokuz maça çıkıyor, otuz altısını ilk on birde oynuyor.
Evet.
E, iki bin yirmi bir sezonunda Championship'te. E, tekrardan Leicester'a döndüğü zaman aslında geçen sezon bence ufak ufak, e, ne diyelim Brendan Rodgers'ın gözüne girip evet bu oyuncu artık burada oynayacak hissini veriyor. Çünkü sezon boyuna baktığımız zaman iki bin yirmi bir yirmi iki sezonuna iki bin doksan dokuz dakika süre alıyor. yirmi sekiz maça çıkıyor toplam, bunlardan yirmi üçünde ilk on bir oynuyor abi. Bu sezona gelirsek henüz sezonun daha ortasındayız diye düşünürsek, e, bin üç yüz yirmi dakika aldı şimdiden ve on yedi maçın on altısında da ilk on bir başlıyor abi. Bu çok, e, net bir şekilde kıymetli bir mevzu. Ben birazcık bir iki özelliğinden bahsedeyim. Sana da pas atacağım. Sonra teknik ayrı özelliklere döneceğim Kayra. Birazcık senin de konuşmanı istiyorum çünkü. Sadece ben şöyle bir benzetme yapacağım. Bir Norwich altyapısı ürünüdür. Norwich'li olduğumu da bilenler biliyor. O yüzden dokunduruyorum. Norwich İngiltere'de hani altyapıya önem veren ve oradan güzel oyuncular çıkaran bir akademi. Ee, kendi takım arkadaşı var biliyorsun, James Maddison.
Evet.
Eski klasik on numaraları sevenler Maddison'ı çok sever. Bu da abi Maddison'ın sekiz numaraya evrilmiş bir tık daha temaslı oyunu iyi oynayabilen, e, biraz daha fizik mücadeleyi, e, mücadelesi yüksek bir oyuncu diyebilirim. Oyun stilleri çok benziyor. Bir kere bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Nasıl benziyor? Diagonal uzun pasları çok iyi atıyor. O klasik İngilizlerin oyunu bir anda terse çevirme çok hızlı ve akıcı şekilde. Bunu en iyi yapabilen oyunculardan biri son dönemde izlediğim özellikle. Biraz sonra dediğim gibi istatistikleri verdiğimde zaten daha detaylı göreceksiniz. Mesela şöyle ilginç bir şey var Kayra. Kısa paslarının başarı yüzdesi uzun paslarından düşük abi. Ya ben bu çok ilginç geliyor olabilir birçok insana ama yani ben burada biraz da işte dediğim gibi klasik İngiliz futbolu, hani o çok uzun otuz kırk metrelik uzun e, kaçan oyunculara verilen paslar vardır ya, milimetrik.
Hmm. Evet.
Henderson gibi adamlar falan verir böyle, Jordan Henderson gibi. Tam o tarz pasları çok iyi atabilen, e, gol vuruşlarını deneyen, uzaktan şutları daha çok olan kale, ceza alanına göre ama e, daha çok pasör özelliği ön plana çıkan bir oyuncu diyeceğim. Pası sana atacağım, sonra buradan bir iki detay vereceğim. Buyur abi.
Tabii ki. Abi ben en yakın tarihte Liverpool maçına gitmek istiyorum bu oyuncuyu e, özetlemek için. Çok iyi bence bir patlayıcı güç yeteneği var bu oyuncunun.
Evet.
Orada aldığı topu ileri götürmesi, E, iyi bir vuruşla gol yapması. Ama bunun dışında İngilizler hep bu tür oyunculara inşaatçı der. Bir şeyi ortaya e, çıkaran oyunculardan bahsederken. Bu oyuncu da inşaatçı tipi bir oyuncu. Dediğin gibi uzun pasları iyi yapıyor. Bir nevi kuryelik de yapıyor diğer tarafta. Dediğin gibi. Orta sahadan işte sol e, tarafa ya da sağ tarafa oyunun genişletme özelliği var. E, hızlı bir oyuncu bence. Özellikle bölgesindeki diğer oyuncularla kıyasladığımız zaman. E, dediğin gibi ikili mücadeleye girmekten de çekinmeyen bir oyuncu aslında. Benim genel anlamda İngiltere'de beğendiğim oyunculardan biri. Ama e, en büyük defolarından biri. Burada hep iyi özelliklerinden bahsediyoruz. Biraz da defolarından bahsetmek lazım.
Tabii ki.
Oyun zekası anlamında çok üst düzey bir oyuncu değil. Hatta bence yeteneğini onunla perçinleyebilse senin dediğin gibi bu patlamayı Leicester'da yapar ve Premier Lig'in şu an elit orta sahalarından e, biri olurdu. Ama şu anda hala geç değil. Bir şekilde bu özelliklerini düzeltip bu sezonda Leicester biraz daha iyi olsaydı üstüne koyarak devam edebilirdi. Dewsbury için e, benim şu anlık yorumlarım böyle. E, bir de şöyle bir şey yapabilirim. Sezgisel kuvveti de aslında bir nevi oyunun akış yönünü değiştirme konusunda iyi. Ama dediğim gibi oyun görüşündeki biraz ufak tefek eksikleri giderdiği zaman sezgisi zaten iyi olduğu için üstüne koyarak devam edeceğini düşündüğümüz oyunculardan bir tanesi.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Şimdi senin söylediğin bir iki şeye destek verecek ekrana görüntüler vereceğim. Ee, öncelikle şeyi söyleyeyim. İnşaatçı dedin. Kesinlikle öyle bir oyuncu. Zaten bunu da dediğim gibi destekleyeceğim. Ee, onun dışında modern futbola e, çok uygun. Neden uygun? Ee, çok uzun e, soluklu paslar atabildiği için Kayra, geçiş oyununu çok hızlı yapabiliyorsun böyle oyuncuyla.
Evet. Aynen öyle.
Aslında ben e, Leicester ve e, Dewsbury Hall'u şöyle yorumluyorum. Bu sene kötü bir Leicester izliyoruz ama iyi bir Dewsbury izliyoruz.
Hı hı.
Ben öyle yorumluyorum mesela.
Kesinlikle.
Dediğin gibi yani takım daha iyi olsa Dewsbury daha iyi görünecek aslında.
Aynen öyle.
Şimdi hemen ekrana dediğim gibi e, sen de oradan bakmak istersen D otuz üçü üçü pardon D üçü açacağım. Orada bu sezon Dewsbury'nin çıkış yılı olabilir gerekçesini gösterdiğim bir iki istatistik olacak. Daha ligin yarısındayız. Sen dedin ya aslında o e, oyun sezgisinin yetenek açısından etkili olduğunu. Ama bak şimdi burada bir dikkatimizi çarpan, çeken bir yer var. İşte gol beklentilerinde falan altmışlarda olması çok normal. En tepede bu arada ya buna da değinmeden geçemeyeceğim.
Evet.
Hani abi sen nasıl bir insansın? Erling Haaland'ın gol beklentisine bir bakar mısın? Kurban olayım, bu nedir ya Kayra?
Kaçıncı sayfada abi gol beklentisi?
Abi üçüncü, üçüncü sayfaya bir gelsene kurban olayım. Premier Lig e, istatistiklerinden alıyorum şu an. Yani birinci sırada Haaland var.
Hmm. Evet.
<laughs> Ya bu nedir abi yani maç başına bir kırk iki gol beklentisiyle oynuyor. O a- acayip bir seviye.
Evet.
Uçuruma bakar mısın yani hani gerçekten felaket.
Tabii. Tabii ki.
Ona da değinmeden geçemedim. Şimdi aşağı doğru indiğimizde asıl dikkat çeken yeri göreceğiz. Bak abi.
Aşağıda aynı sayfada oyun kurma bölümüne bakar mısın? Takımı bu kadar kötü haldeyken aslında Dewsbury Hall İngiltere'de birçok üst düzey orta saha oyuncusu olmasına rağmen hepsinin arasından sıyrılmış ve bu konuda kendi klasmanında onuncu sırada görünüyor abi.
Evet.
Bu çok kıymetli bir şey bence.
Evet.
Zaten burada da görmüşsündür.
Aynı şekilde abi bir alt sayfada da alınan paslarda da ilk on arasında yer almış.
Evet. Evet, sen de hemen yakalamışsın. Şu anda sen burada görmüyorsun ama YouTube'da videonun tekrarını izlediğinde benim orayı sarı işaretlediğimi göreceksin.
Ha. <chuckles> Evet.
dokuzuncu sırada kendisi. Dediğin gibi e, maç başına otuz bir nokta dört abi. Aslında bu, evet, oyun kurma anlamında yani bu adamın bir yeteneği var ve takım buna güveniyor belli geçiş oyunlarında.
Gerçekten var. Evet.
Bol bol buna top atmaya çalışıyorlar. Bu çok net bir şekilde şu istatistiklerden görünüyor diyebiliriz yani.
Evet.
Bu konuda herhalde hemfikirizdir diye düşünüyorum.
Ve şeyde de iyi abi, sen de bana katılırsın. Oyunu kendi yarı sahasına alıp diğer yarı sahaya aktivite etmekte bence başarılı bir oyuncu. Yani topu alıyor ve karşı tarafa götürmekten ve sorumluluktan asla kaçınmayan bir oyuncu.
Kesinlikle.
Bak bu, bu bence çok önemli. Bu Leicester'da mesela evet evet.
Bu çok kıymetli. Buyur.
Çok başarılı bir özelliği yani onu söyleyecektim. Bu Leicester'da işler kötü gittiğinde topu kimse almak istemez aslında. O özellikle orta saha mevkinde oynuyorsan sürekli üzerine baskı yiyen e, bir bölgedesin ve topu alıyorsun. Kaybetme riskin çok yüksek. Dewsbury bunun için herhangi bir çekincesi yok. Topu alıyor. Dediğim gibi ileri bir anda patlayabiliyor. Bunun en iyi, en iyi örneği Liverpool maçıdır. Son oynadığı maç, golü de attığı maç.
Evet.
İleride işte e, bu da yönlerini izlerken dikkatle izlemeye devam edeceğiz yani.
Aynen. Zaten e, bizim bu programları yapma amacımız birazcık da bu. Fark, e, farklı bakış açılarıyla bazı noktalarını gördüğümüz zaman oyuncuların.
Evet.
Burada mesela bizi dinlediğiniz zaman e, sevgili izleyen dostlar, e, belki de fark etmediğiniz bir yerden yakalayabileceksiniz. Daha dikkatli bakacaksınız ya da en azından. E, etkileşim anlamında keyifli bir program sürdüreceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Uzun paslarda ligde yedinci Kayra.
Evet.
Çok kıymetli mesela. Hemen hızlı hızlı bahsedeceğim.
Kesinlikle.
Asıl kıymetli konulardan biri de sorumluluk alma konusunun dışında abi karşı pres mücadelelerinde de ligde yirminci oyuncu bu. Aslında bir sekiz numara gibi oynamasına rağmen ileriye de ne kadar baskı uygulandığında, takım uyguladığında e, kendisini ön plana atıp çabaladığını gösteriyoruz yani. Görüyoruz daha doğrusu.
Evet.
Bu da önemli. Onun dışında vurgulamak istediğim e, kariyeri boyunca attığı penaltılarda kaçırmışlığı yok resmi maçlarda. E, bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Genel anlamda e, belki yirmi dört yaşında, evet eyvallah bu konuda bir sorun yok ama ilerleyen yani böyle bir kendisini doğru şekilde geliştirirse abi bence yirmi altı yirmi yedi yaşlarında e, Big altı dediğimiz yani Big Six dediğimiz takımlardan birine çok rahat geçiş yapabilir diye düşünüyorum ben Kayra.
İşte dediğim gibi belli başlı özelliklerini geliştirmesi lazım. Şu an iyi yolda ilerliyor.
Evet.
Pozitif bir eğrisi var. O eğriyi devam ettirirse evet, kaçınılmaz olur.
Bi- biz de yanılmamış oluruz. Tabii ki yanılma payımız da var. O ayrı konu. Son olarak şu, heh,
Özellikle iyi organizasyonlarda Dewsbury bence çok harika bir iş çıkartabilir. Ama iyi organizasyon olması lazım bak.
ki, aynen öyle. Aynen öyle. Ee, son olarak şundan bahsedeyim. Abi uzun paslarda, ileri paslarda e, biraz önce başta da söyledim. Yani sıfır yirmi yirmi otuz metre bantlarında mesela sıfır yirmide isabetli pas yüzde altmış iken Kayra kırk metre üzeri paslar yüzde doksan bir nokta yedi ile atıyor adam.
Hı hı. Evet.
Manyak yani. Hani e, uzun pasları çok daha iyi ve becerikli bu konularda.
Evet.
Bence bu çok dikkat çeken bir konu. İngiliz futboluna ve modern futbola çok uygun bir oyuncu o anlamda. Doğru bir organizasyonda dediğin gibi doğru bir franchise'da çok etkili bir oyuncu olabilir.
Evet.
Umarım da kariyeri güzel gider çünkü izlerken benim keyif aldığım profillerden biri diyeyim.
Evet.
Son olarak e, senin eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Şu anlık yok abi.
Onun dışında yoksa o zaman programı bu bölümü de kapatıyoruz.
Evet.
Ne diyelim o zaman? Sen kapanırken sen söyle arkadaşlara.
Tabii ki. Dinleyen herkese teşekkür ediyoruz. Oyuncuyla ilgili yorumlarınız ya da programla ilgili geri dönüşleriniz varsa yorum yapmaktan çekinmeyin. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın diyelim.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Görüşürüz.